Hepinize selamlar. Ben Muammer Memik. Sigarayı bırakma kararı aldım. Daha öncesinde 4 kere bırakmaya çalıştım ama elektronik sigara içerken bırakmaya çalıştım. O yüzden başarısız oldum. Şu anda hiçbir şey kullanmadan sigarayı bırakmayı deneyeceğim. Deneyeceğim değil, başaracağım. Kendime zaten güvendiğim için şu an video çekiyorum. Onun dışında ben 17 yaşında sigara içmeye başladım. 18. yaşımda düzenli olaraktan sigara paketi alıyordum. Şu an 21 yaşımın sonlarındayım. 22 yaşıma gireceğim. 22 yaşıma girmeme 5 ay kaldı ve şu ana kadar da düzenli olaraktan paket almaya devam ettim. Yani 3-4 senedir sigara içiyorum ve artık bırakmak istiyorum. Yani dişlerimin sararması, gereksiz ağız kokusu, yokuş çıkarken nefes nefese kalma ve gereksiz bir maddi açık oluşturduğu için sigarayı bırakma kararı aldım. Şu an son sigaramı içeceğim ve birazdan da sigara içmemeye başlayacağım. Sigarayı bırakmaya yardımcı olacak 3 tane cümleden söyleyeceğim. En azından ben öyle düşünüyorum. Çünkü farkına varmak bazı şeyleri kolaylaştırır. Farkındalık kontrol getirir. Birincisi, biz sigaraya değil nikotine bağımlıyız. İkincisi, bugün sigarayı bırakmak zorsa yarın da bırakmak zor olacak. Üçüncüsü, sigara bir bağımlılık değil, kazanılmış bir alışkanlıktır. Bunların hakkında zaten uzun uzun ilerleyen kısımlarda konuşacağız. Şimdi son sigaramı içmeye gidiyorum ve bu olayı burada bitiriyoruz. Hadi bakalım. Birinci saatteyiz. Hiçbir şeyim yoktu ama yemek yedikten sonra sigara içme isteği gelmeye başladı. Çünkü her yemekten sonra içtiğim bir şeydi. Yani 4 senedir buna alışkınım. Şu an canım istiyor. Ama şu an eğer içersem bir saat sonra da, bir sonraki yemekte de canım tekrardan sigara içecek. Bu döngü böyle devam edecek. O yüzden içmiyoruz. Onun yerine birazdan kendime bir tane kahve yapacağım. Kahve içeceğim. Güzel ya. Güzel gidiyor şimdilik yani. Ya bu zamana kadar herhangi bir istek yoktu da o yemeği yedikten sonra bir istek geldi yani, bir ağzım boş oldu. Kahve yapacağız ve bu sorundan bu şekilde kurtulmuş olacağız. Sigara bırakmanın 3. saatindeyiz ve size şimdi stres ve sigaranın bağlantısını anlatacağım. Herkesin bilmiş olduğu üzere sigaranın stres azalttığını düşünüyoruz. Ama aslında sigara stres azaltmıyor. Gelin bunu size anlatayım. Buraya elimden geldiğince basit anlaşılır bir tablo yazmaya çalıştım. Sigara ve stres konumuz arkadaşlar. İkiye ayırıyorum. Sigara içenler ve sigara içmeyenler diye. Sigara içmediğimiz zaman insan vücudunda 50'de olan stres barımız 75'e doğru çıkıyor. Bu arada bu değerleri farazi olaraktan veriyorum ki anlayabilelim. Sonra sigara tükettiğimizde sigaranın içerisindeki nikotini aldığımızdan dolayı nikotin seviyemiz 50'ye düşüyor. Fakat şöyle bir şey var. Zaten stres barımız %50 idi.
Tamam mı? Biz hiç sigara kullanmamış olsak bizim doğal değerimiz bu. Ama sigara içmediğimiz zamanlar nikotin açlığı çektiğimizden dolayı değerimiz 50'den 75'e doğru geliyor ve sigara sanılanın aksine stres azaltmıyor. Sigara stres arttırıyor. Anlık olaraktan sigara buradaki değerden yani 75'ten 50'ye, nikotinsiz, nikotin öncesi stres barından nikotin sonrası stres barına geldiği için, yani 75'ten 50'ye düştüğü için insanlar psikolojik olaraktan diyor ki stres azaltıyor. Ama aslında stres arttırıyor. Hiç kullanmayan birisinin değeri zaten bu. Evet, böyle de anlatmak istemiştim. 27. saatteyiz. Yani çok böyle ara ara noktalarda sigara içmek istiyorum. Mesela bugün dışarı çıktım. Cuma'ya gittim, tamam mı? Normalde Cuma'ya giderken ve Cuma'dan dönerken sigara tüketirim. O sıra canım sigara istiyor yani. Ondan sonra eve geldim. Kahvaltı yaptım ve tekrardan yemek sonrası canım sigara istedi. Kendime sonrasında kahve yaptım. Kahvenin yanında sigara istedi. Hani sigara bir artık bağımlılıktan daha çok kazanılmış bir alışkanlık. Elbette bağımlılık edici faktörü var. Ama sürekli hayatımızda bir eylem yaparken onu oraya entegre ettiğimiz için beynimiz daha fazla arıyor. Yani diyor ki kahve içerken bir saniye sigara içmem lazım. Veya yemek yedikten sonra dostum yemeğimiz bitti o zaman hemen sigara içmem lazım dediği için aslında canım sigara çekiyor. Çünkü kahve içmesem, <laughs> yemek yemesem veya ne bileyim dışarı çıkmasaydım canım sigara istemeyecekti. Mesela odamdayım. Ben odamda sigara tüketen bir insan değilim. Odamda olduğum sürece boyunca canım sigara istemiyor. Ama mesela balkona çıkayım. Balkona çıktığımda canım sigara istiyor. Neden? Çünkü ben balkona çıktığımda sigara içmem lazım diye artık böyle alışkanlık edinmişim, anladın mı? Ondan dolayı canım sigara istiyor. Kısacası sigara bağımlılıktan daha çok kazanılmış bir alışkanlıktır. İsterseniz katılıyor olabilirsiniz, isterseniz katılmıyor olabilirsiniz. Ama öyle. Yani neden odamdayken canım sigara çekmiyor da neden balkona gidince canım sigara çekiyor? Biri kalksın da açıklasın o zaman. Bu görüş böyle abi. <laughs> Neyse, güzel gidiyor. 27. saatteyiz. Gayet okey yani. Bunu anlatmak istedim. 30. saatteyim. Ciddi manada canım sigara istiyor yani. Çok ciddi manada. Yani en kırılma noktası bu 30. saat. Şu an çok istiyor. O yüzden ağzıma bir tane sakız attım. Bir de yanıma su aldım. Bir de şöyle bir manzara eşliğindeyiz. Yani kısacası balkondayım. Ama bu sigara içmediğim balkon. Diğer balkonda sigara içiyorum. O yüzden bu balkona geldim canım çekmesin diye. Normalde burada içmiyorum çünkü ben. Tamamlayacağız günü ya. Şu anı da atlattım ya. Sakinleşiyorum yani. Bekliyorum o dürtünün, o gelen dürtünün sigara isteğinin gitmesini bekliyorum. Çünkü hani 5 dakika beklesem zaten o geçip gidecek. Bu nikotin belirtisi yani. Ama eğer buradayken içmiş olsam bu tekrardan döngüye şey yapacak. Bir saat sonra tekrar olacak. Bir saat sonra tekrar olacak. Ama buna şu an gösterdiğim direnç belli bir zamandan sonra bu gelen isteğin yok olmasını sağlayacak. Bunun bilincindeyiz. Neyse, dondum. Sigara içme isteğim gitti. <laughs> Ben içeri geçiyorum.
Sigarayı bırakmanın 72. saatindeyiz. 72. saat önemli bir saat arkadaşlar. Çünkü nikotinin komple vücuttan atıldığı, nikotinin sıfırlandığı bir sekanstayız. Evredeyiz şu anda. Yani bundan sonrası artık, bundan sonrası kolay. Ya aslında çok kolay değil ama yine de kolay diğer ilk 3 güne göre. Çünkü bundan sonrası artık davranış. Gerçekten davranış. Bundan sonra artık normal gün içerisinde canım sigara istemeyecek. Sadece öncesinde yaptığım aktivitelerde, yani öncesinde sigara içerken yapmış olduğum aktiviteleri yaptığımda canım sigara istemiş olacak. Bundan sonrası artık komple davranış. O yüzden sigara bir bağımlılık değildir. Biz sigaraya değil nikotine bağımlıyız. 72. saatte bütün nikotinin sıfırlandığına göre sigara aslında bir bağımlılık değil, kazanılmış bir alışkanlıktır. O yüzden ben sigarayı bir bağımlılık olaraktan görmüyorum. Kazanılmış bir alışkanlık olaraktan görüyorum. Çünkü kazanılmış bir alışkanlık, yani alışkanlıklarımızdan vazgeçmek zor. Ondan dolayı zaten sigarayı insanlar bırakamıyor. Yoksa 3. günden sonra abi tamam bitti ya bu yani. Bundan sonrası yok, anladın mı? Ama işte alışkanlık olaraktan kazandığımız için, sürekli hayatımıza sigarayı entegre ettiğimiz için o yüzden problem yaşıyoruz. Neyse, bundan bahsetmek istemiştim. Ve 72. saatin enteresan bir özelliği var. Benim arkadaşım geldi. Muğla'dan arkadaşım geldi ve bugün beraber kalacağız. Ve o arkadaşım da sigara tüketen bir arkadaşım. O yüzden birazcık sıkıntılı olacak ama başaracağımı düşünüyorum yani. Başaracağım. Yani yanında sigara içmeyeceğim. Sürekli beraber sigara içiyoruz. İçiyorduk normalde ama artık ben onunla birlikte sigara içmeyeceğim. O yüzden sıkıntılı, sancılı bir dönemdeyiz. Neyse. Halledeceğim ya. Ben zaten size haber veririm. Halledeceğim, halledeceğim. <laughs> Sigarayı bırakmanın 96. saatindeyim. Arkadaşımın yanında o sigarayı içmedim. Direndim yani bayağı. Çünkü yaklaşık yanımda 1,5 paket sigara içti. Ama gene de içmedim. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Gecenin saatlerinde bak, şu an saat 1.41. Keşke gösterebilsem. 1.41 saat. Gece yani. Tamam mı? Yani şöyle bir tabak almak zorunluluğum var. Çünkü canım bir şeyler yemek istiyor. İştahım açılıyor yani. Bir de kız kardeşimin odasındayım. Gitmiş benim yatağımda uyuyakalmış bugün. Ben de onun odasına geldim. Aslında iyi oldu. Çünkü kendi odamda olsam şu an size bunları anlatamıyor olurdum. Benim odam diğer ev halkına çok yakın. Bu oda yakın değil. Konumuz bu değil. 96. saatteyiz. Gayet güzel gidiyoruz. Tek sıkıntımız uyku düzenimiz çok kötü. Sigarayı bırakmaya başladığımdan beri gerçekten uyku düzenim çok kötü. Bunun birazcık benimle alakası var, birazcık nikotinle alakası var. Nikotin uyutmuyor yani. Ben de iddialaşıyorum, uyumayacağım, o yataktan kalkmayacağım diyorum. Öyle bir olay oluyor yani. Neyse, güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Az kaldı az.
Sigarayı bırakmanın 9. günündeyiz. Tamam mı? Tad algılarım geri geldi. Tad ve koku algılarım. Enerji içiyorum. Tamam mı? Şu an markasını göstereyim, ben bunu çok seviyorum. Çok iyi. Yani ciddi manada böyle enerjinin o ilk yudumu aldıktan sonra bütün dilimde hissediyorum. Şaka gibi. Böyle dilime yayılıyor ve oradaki bütün tat algılarını hissediyorum. Muazzam bir şey. Sigarayı bırakın abi. <laughs> Gerçekten sigarayı bırakın. Yani nefes alabiliyorum ya. Nefes alabiliyorum. Tad alabiliyorum. Böyle bir şey var mı? O kadar saçmaladım ki az önce nefes alabiliyorum dedim. Tad alabiliyorum yerine. Çok güzel. Çok iyi. Sigarayı bırakmanın 11. günündeyim. Tam 11 gün oldu. Ve az önce gün içerisinde uyuyakalmışım. Rüyamdayken de sigara içtiğimi gördüm, tamam mı? Ama şeyim böyle hani oruçlu olursunuz ve hani sabah kalktığınızda bir şeyler yersiniz ve aa unuttum dersiniz ya, o şeyde. Böyle kalktım yatağımdan, sonra sigara içtim. Sonrasında dedim ki of ben ne yaptım? Ve böyle aşırı pişmanlık duydum, tamam mı hani? Dedim ki ben ne yapıyorum falan filan cart böyle. Bundan sonra da zaten uyandım. Uyandığımda da terlemiştim yani, ne alaka bilmiyorum. Sigara kabusum gibi bir şey olmuş, anladım. Çok saçma bir şekilde. Ama şunu anladım yani. Eğer şu an yani bu seri bitmeden bir sigara içmiş olsam bu kadar pişman olmuş olacağım. Ve bu pişmanlığın geri dönüşü olmayacak. Zaten canım sigara da istemiyor. Neden rüyamda sigara gördüm bilmiyorum. Ve şöyle bir olay söyleyeyim. Arkadaşım gitti. İşte bu kaçıncı saatte? 80. saatten falan bahsetmiştim ya, arkadaşımın yanına gidiyorum umarım sigara içmem diye. O arkadaşım bir hafta boyunca burada kaldı ve biz bir hafta neredeyse her gün o arkadaşımla buluştuk. Ve içmedim. Ve o arkadaşım gitti. <laughs> Artık herhangi bir arkadaşımla buluşmayacağım yani. Buluşsam da artık hiçbir önemi yok, tamam mı? Çünkü ben bunu başarabildim ya. Tamamdır abi. Ben bunu başardım. 11. gündeyim ve canım gerçekten sigara istemiyor. Ve çok iyi hissediyorum yani. Enteresan bir şekilde iyi hissediyorum. Az önce o rüyayı gördüm ve anlatmak istedim yani. Neden anlattım bilmiyorum ama paylaşmak istedim yani. O pişmanlığı yaşamak istemiyorum bir de. Bir daha sigara kullanan bir insan olmak istemiyorum. Bu kadar basit bir şey. Bunu paylaşmak istedim. <laughs> Sigarayı bırakmanın 15. günündeyim. Umarım çok fazla da rüzgar sesi gelmiyordur. Şu an kardiyo yapıyorum. Koşudayım yani. Normalde koşuda yorulduğum zaman durduğumda böyle akciğerlerim, yani alveollerim daha doğrusu, bu sanki böyle basılıyormuş gibi, tamam mı? Üstüne bir baskı oluşuyormuş gibi oluyordu. Ama şu an mesela abi o baskı yok. Çok enteresan bir şekilde böyle yorulduğumda duruyorum ya. Böyle öleceğim biteceğim zannediyorum böyle. Ciğerlerim patlayacakmış gibi hissediyordum çünkü öncesinde. Öyle hissedeceğim zannediyorum. Ama öyle bir şey yok. Ve bu aşırı mutlu eden bir şey. Arkadaşlar sigarayı bırakın. Gerçekten ya, koşu bu kadar mı değişir? Sıfır şaka yapıyorum. Çok değiştiriyor yani insanı. Bırakın abi. Ben koşuma devam ediyorum. Siz videoya devam edin.
Sigarayı bırakmanın 20. günündeyiz. Ve size fark etmiş olduğum bir farklılıktan daha bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben dişlerimi fırçalamayı unutuyorum artık. Sigara içerken günde 4 defa dişlerimi fırçalıyordum. Çünkü ağzım leş gibi kokuyordu, tamam mı? O kokuyu ben alıyordum. Ama artık fırçalamama gerek kalmıyor. Evet, dişlerimi fırçalamıyorum. Sadece sabah yataktan kalkıyorum ve o geceden kalma bir tad olur ya böyle sigara içtiğiniz zaman. O tat hala geçmedi, o var. Sabah kalkıyorum, dişlerimi fırçalıyorum ve bir daha gün boyunca dişlerimi fırçalamayı unutuyorum. Çünkü ağzım kokmuyor. Yani öyle bir olay, anladın mı? Ve muazzam bir özellik. 20. gündeyiz yani o kadar fazla artık canım sigara çekmiyor ki böyle şeylere sardım, gördünüz mü? Böyle şeyler farkına varıyorum yani. Canım hiç sigara çekmiyor. Sigara kokusu aldığımda diyorum ki iğreniyorum. Kötü kokuyor ya. Yani iğrenmek değil de hani böyle tahammül edemeyecek bir koku değil de hani 4 sene boyunca bu kokuya maruz bırakmış olmam kendimi garip hissettiriyor. Anladınız mı? Bırakın. Her seferinde, her bölümde, daha doğrusu her günde diyorum bırakın diye ama gerçekten bırakın. Çok ciddi söylüyorum, bırakın. Bırakın abi sigarayı. Bunu çok söylemiş olabilirim. Çünkü daha videoyu hiç editlemedim. Tamam mı? 20. gündeyiz ama ben hiç editlemedim. Bırakın ama siz. <laughs> Sigarayı bırakmanın 27. günündeyiz ve size bahsetmek istediğim bir şey var. Sigarayı bırakırken muhtemelen arkadaşlarınızdan destek bekleyeceksiniz ve sigarayı bırakırken sizin hayatınızda çok önemli ve büyük bir olay olduğu için arkadaşlarınıza an ve an veya gün ve gün bir şeyler paylaşacaksınız. Tamam mı? Ve hastayım, o yüzden sesim kötü geliyor ama burayı çekmem lazım, o yüzden çekiyorum. Yani kısacası yaşamış olduğunuz olayları arkadaşlarınıza anlatacaksınız. Diyeceksiniz ki işte canım sigara çekmiyor veya tad algım yerine geldi. Veya diyeceksiniz ki sigara içmediğim için kendimi çok mutlu hissediyorum. Ve onlar da size emin olun istediğiniz tepkileri vermeyecek. Mesela diyeceksiniz ki canım sigara istemiyor diyeceksiniz. Atıyorum birinci haftasındasınız. Ve size diyecekler ki daha bir hafta oldu, dur, dur bakalım daha ne olacak falan diyecekler. Ama bunu kötü niyetli söylemeyecekler muhtemelen. Umuyorum ki kötü niyetli söylemeyecekler yani. O yüzden bunu çok fazla takmamanız lazım arkadaşlar. Biliyorum çok zor olacak o zamanlar. Eğer gerçekten bunun kararını verdiyseniz, bırakmaya başladıysanız ve bunu arkadaşlarınızla paylaştığınızda arkadaşlarınızın o kadar önemli bir olay değilmiş gibi size vereceği tepkilerden dolayı çok etkileneceksiniz. En azından ben çok etkilendim, tamam mı? Bunu fark etmediler, biliyorum, kötü niyetleri de yoktu. Sorun yok hepsi için. Ama öyle veya böyle bu süreci atlattım. Neyse, sizin başınıza böyle bir şey gelmesini istemediğimden dolayı size şu teklifle geliyorum. Bu durumu arkadaşlarınızla paylaşmayın. Bu durumu gelin benimle paylaşın. Instagram'dan veya YouTube yorumlarından. Nereden ulaşmak istiyorsanız bana ulaşın. Yemin ederim ve size söz veriyorum. Teker teker bütün şeylerinize yanıt vereceğim. Yazın, deyin ki bugün birinci saatteyim ve canım sigara istemiyor, sizi destekleyeceğim. Veya 10. dakikasındasınız veya 30. günündesiniz veya 15. günündesiniz. Canınız ne zaman sigara içmek istiyorsa ve paylaşmak istiyorsanız yazın. Hepsine teker teker yanıt vereceğim, söz veriyorum. Çünkü gerçekten bu videonun tek bir amacı var. Bu videonun tek amacı Senin sigarayı bırakman. Çok istiyorum birilerine yardımım dokunsun. Birileri benim sayemde sigarayı bıraksın. Çok isterim gerçekten. O yüzden teker teker herkese yanıt vereceğim. Söz veriyorum. Bu böyle bir gündü. Bunu da açıklamak istedim. Kendiniz için bırakıyorsunuz, başkası için değil. Başkasından iyi şeyler duymasanız da bırakmayı deneyin. Gerçekten. Bırakmayı deneyin değil, bırakın arkadaşlar.
Sigarayı bırakmanın 29. günündeyim. Sesim çok kötü, o yüzden bağıramıyorum. Bu sabah şeyi fark ettim. Video çekemedim zaten. Şöyle bir havada video çekiyorum. Bu sabah şeyi fark ettim. O sabah kalktığımızda böyle ağzımızda böyle tezek tadı oluşuyor ya, böyle çok kötü bir tadı oluşuyor ya. O tat bu sabah yoktu. Ama sabahtan beri çekemediğim için şu an çekiyorum. Bir tane Reels videosu yetiştirmem lazımdı. Bir de hastayım, sesim çıkmıyor zaten. Sesim farklı çıkıyordur. Kusuruma bakmayın. Onu da belirtmek istedim yani. Öyle. Sigarayı bırakmanın 30. günündeyiz ve başardım. Ciddi manada başardım. Bugün tam 30. gün. Bu videoyu bitirdim. Hayatımdan sigarayı çıkarttım. Artık asla canım sigara istemiyor falan. Arkadaşlar sesim kötü ama bu videoyu bitirmeye söz verdim kendi kendime ve bu videoyu bugün yayınlamaya söz verdim. Bugün 18 Ekim. Ben 18 Eylül'de başlamıştım bu seriye ve bugün tam 18 Ekim tamamladık. Sesim gidip geliyor olabilir. <laughs> Elimden geldiğince konuşmaya çalışıyorum. Ses tonumu değiştirmeye çalışıyorum ki sesim gitmesin diye. Neyse, bunlar önemsiz. Önemli olan şey ben sigarayı bıraktım. Hasta da olmuş <laughs> olsam önemli değil. Ben sigarayı bıraktım. Ben size söylemedim ama 18 Eylül'den itibaren her gün sigara paketi almak yerine borsadan hisse satın aldım. Tamam mı arkadaşlar? Şu arkamda görmüş olduğunuz şey o almış olduğum hisselerin artmasıyla birlikte oluşan para. Hani ve bunu şöyle düşünün. Sıfırdan başlattığım için böyle oldu. Her ay zaten şey yapmış olsa siz o şekilde hesabını yapın yani. 12 ayda bir yılda yani ne kadar getiri getirdiğini görmüş olun. Hayatınızdan bence sigarayı bırakın. Sigarayı bırakırken en fazla zorlandığım şey odağımın dağılmasıydı. Çünkü odak gerçekten sıkıntı oluyor. O nikotinsizlikle birlikte sanki böyle 12-13 saat oyun oynarsınız ve hani gerçek dünyaya baktığınızda böyle olursunuz ya. Oyun oynayanlar benim ne demek istediğimi anladı. Onun gibi bir etki bırakıyor sigara. Ama bu etki maksimum bir hafta sürüyor. En azından bende bir hafta sürdü. Ondan sonra toparlamaya başladı yani vücut kendini. Bu sigarayı bırakmaya çalıştığım ilk 2 hafta yani 15 gün boyunca kahve sayım, normalde 2 bardak kahve içiyorum ben günde. Kahve sayım 2 katına çıkmıştı. Yani günde 4 bardak kahve içiyordum. Ama onu da sonrasında azalttım. Yani herhangi bir şekilde bir şeye bağımlı olmadım aslında. Sadece daha da kolaylaştıracağını bildiğimden dolayı, en azından kahve içmeyi de sevdiğimden dolayı kahve içmeye odaklanıyordum yani. Sigaraya odaklanmıyordum. O şekilde bunu çözmüş olduk. Onun dışında size neyden bahsedecektim de şuraya not almıştım. Ha, tamamdır. Arkadaşlar beklediğimin aksine bu 30 gün ciddi manada kolay geçti. Hani şakasız kolay geçti.
Hani böyle bitiyorum, öleceğim, benim sigaraya ihtiyacım var, yok oluyorum falan dediğim bir an olmadı. Dediğim manada kolay geçti. Sadece anlık olaraktan sinirlenmeler oluyordu ve o sinirlenmeler olduğunda böyle gözlerimi kapatıp şey diyordum. Muammer, şu anki sinirlenmenin sebebi nikotinsizlik. Ama unutma, sen kendin için iyi bir şey yapıyorsun ve bu yapmış olduğun iyi bir şey ileride sana çok güzel dönüşler getirecek diyordum ve o anki sinirim geçiyordu. Yani sinirime odaklanmayıp hayatımda almış olduğum en iyi karara odaklanıyordum. Yani sigarayı bırakmaya. Onu da o şekilde atlattım. Dediğim gibi sigarayı bırakmak bir farkındalık işi. Beyninizin size oynayacağı oyunları bildiğinizde bu iş gerçekten kolaylaşıyor. Eğer video sizin için faydalı olduysa videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Gerçekten desteğinizi bekliyorum. Unutmayın, bu hayatta hiç kimse sizden daha değerli değildir. Bu hayatta sadece kendiniz var. Kendinize çok iyi bakın. Bu süreci atlatacağınızı düşünüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Bay. <laughs> Abi hastayken konuşmak ne kadar zor. <laughs>